Merhaba dostlar. Bildiğiniz üzere YouTube otomatik dublaj özelliğini artık Türkiye'de birçok kanala aktif etti. Bunlardan biri de benim kanalımda. Otomatik dublaj aktif ama otomatik dublaj açıkçası çok da tatmin edici bir ses kalitesi vermiyor. Bu yüzden ben şimdi size çok kaliteli ve en pratik yoldan ses parçası yani dublaj nasıl eklenir onu göstereceğim. Şimdi örnek olarak benim Mısır videom var. 28 saniye. Bunun altyazılarını daha önceden oluşturmuştum. Altyazı düzenleye tıklıyorum. Daha önceden düzenlediğim altyazının penceresi çıkıyor. Buradan altyazıları indir diyorum. İndir dediğimde bir SBV dosyasını indiriyor. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İndirdikten sonra burada görmüş olduğunuz bütün metni kopyalıyoruz ve ChatGPT'ye yapıştırıyoruz. Yapıştırdığımızda şöyle bir şey söylüyoruz arkadaşlar. Bu altyazı dosyasını cümle içinde geçen rakamlar hariç bütün rakamları sil. Bütün cümlelerin sonuna noktalandırmasını koy. Ondan sonra İngilizceye çevir. Ben 3-4 dile çeviriyorum. Şimdi deneme için İngilizceye çevireceğiz. Kodu kopyalıyoruz arkadaşlar. CapCut'a geliyoruz. CapCut'ta metin okuma diye bir bölüm var arkadaşlar. Ona tıkladığımızda bize şöyle basit bir arayüz geliyor. Buraya metni direkt yapıştırıyoruz ama kontrol ediyoruz. Çünkü bu uzun metinlerde genelde ChatGPT biraz sapıtabiliyor. Bir başına bakıyoruz, bir sonuna bakıyoruz. Evet, doğru. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi sağ tarafta trend, anlatım, karakter, TikTok gibi bölümler var. Burada anlaşılacağı üzere en trend kullanılan, en popüler seslendirme kişileri var.
Feel free to enter your text here.
Bay bayan seslendirebiliriz veya bir çizgi film karakterine seslendirebiliriz.
Hi there. Feel free to enter your text here.
Ama isterseniz eğer podcast falan seslendirmeyi planlıyorsanız buradan anlatım ya da karaktere tıklayabilirsiniz. Örnek veriyorum, Harry Potter'daki Melez Prens sesinden de faydalanabilirsiniz.
Hi there. Feel free to enter your text here and
Biz sözü çok uzatmadan hemen standart Adam'la ilerleyelim. Buna tıkladıktan sonra oluştur diyoruz. Oluştur dediğimizde gördüğünüz gibi son derece hızlı bir şekilde dosyasını oluşturuyor. Metinden ses dosyasını oluşturuyor. Ve şimdi kaydedeceğimiz yeri soracak. Ve indir diyoruz. Yalnızca sesi alıyoruz. Şimdi onu bir klasöre attı. Gördüğünüz gibi buraya bir seslendirme dosyası olarak attı. Biz yine bir kontrol edelim. Bazen çok kötü sonuçlar verebiliyor.
Shocking truth. Would you like to see the pyramids of Egypt with the money if you haven't yet?
Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Genelde ChatGPT başlarda ya da sonlarda hata yapıyor. CapCut da aynı şekilde başta ve sonda hata yapıyor. Şu anda başını ve sonunu dinledim. Herhangi bir hata olmadığından emin oldum arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümde bu ses dosyasını dublaj olarak videomuza nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Projemizi açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra ilk yaptığımız işlem hemen layer'ların tamamının sesini kapatmak oluyor. Çünkü ses parçası ya da dublajdaki mantık sonradan bindirilen ses %90, %95 yükseklikte verilirken alttan sizin videonuzun orijinal sesi %5 oranında falan veriliyor. O yüzden diğer seslerin tamamını kapatıp ses parçasının tertemiz bir şekilde verilmesi gerekiyor. Bu birinci kural. Şimdi ses parçamızı hemen ekleyelim arkadaşlar. Ben şimdi İngilizce ile başlayacağım. Gördüğünüz gibi video normalde 6 dakika 27 saniye ama bizim ses parçamız çok daha kısa, 5 dakika
Beğen, abone ol, paylaş. Darararararara.
Dum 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 dum.